Ben seni şu an
Teşekkürler bu videoya tıkladığın için. Bugün arkadaşlar bayağıdır video atamadığım için özür dilerim. Çünkü anlatacağım videonun ileriki kısımlarında. Ömer'le birlikte Territorial IO videosu çekip biraz kafa dağıtmak istedim. Hani size de açıklamak isterim hani neler oldu. Ömer de yanımda.
Emre sen galiba değilsin.
Ne?
Ama ben sana değilsin. Sen şöyle girme.
Girdim, hazır verdi.
Çak.
Girdim.
Tam Türkiye'de. Sen bu işte.
Ha gördüm. The Emre'yim ben. Ne yapayım?
Aa.
Şu Adana tarafı şurada bir yerde. Neyse ben buralara geleceğim. Arkadaşlar öncelikle özür dilerim. Çünkü hani az önce birinci oldum bu arada.
Oha! Oha öyle mi?
Nasıl?
Emre sana İtalyan saldırıyor galiba.
Ne?
Galiba sana İtalyan Empire saldırıyor. Evet saldırıyor.
Yi Türkiye, ben sana arka şey yapmıştım.
Senin ne oğlum? Adamı! Adamı tamam adam. Bir tane adam. Aa.
Şey ordum ekside.
Aga adamı bulmam lazım. Şu adamı direkt kırmızı mısın? Şey kırmızı mı?
Şimdi de söyleyeyim. Benim bilgisayarın anakartına şeyle bir temassızlık oldu. Onun için ekran şey olmuyordu. Yani video çekemedik. Bilgisayarın macunu kurudu. Onu yaptırdım. Ve arkadaşlar
Arkadaşlar.
sonunda tüm dünya olmasa da şey yaptık. Ya arkadaşlar şu Hollanda'dayken, pardon Hollanda'dayken diyorum.
Aga Türkiye'nin köşesine yerleştim.
Türkiye'nin
Köşesine yerleştim. İzmir taraflarına.
arkadaşlar benim adım değişmiş.
Benim de işte. Oğlum şimdi çok görünüyor lazım. Neden işte iki çarpıyla görünüyorum şu an. Onu saldıracağım. Gel buraya.
Sen kimsin?
Gel buraya. Oraya gidiyorum. Oraya gidiyor. Bana saldırmasın değil. Ha. Ya yapma ama ya. Nefret küpe.
QF gördüm. Saldırıyor. Lan.
Sensin.
Redaç Tet 3R.
3 lira nerede? Göremiyorum aslında.
Adadaki odaları almaya devam ediyor.
Arkadaşlar şimdi marka vermek istemiyorum. Zim diye bir market var. Anlayan anladı.
Bizim de.
Zim marketten bir tane çikolata aldım. Tavsiye ederim. Alman çikolatasıymış galiba. Bunun markasını vereceğim aga. Vallahi sponsor sponsor değil ama. Ferrero Rocher. Arkadaşlar harbiden hasta oldum tadına ya.
Aga ben Bams'tan gidiyorum galiba. Adaları alıyorum. Oğlum adadaki adam yanındaki güçlü çıktı ya.
Öldün mü?
Hayır.
Neredesin?
Adamı böyle bitireceğim neredeyse. Hadi. Yes.
Aa gördüm.
İsyan düşünüyorum. Gördün mü beni?
Gördüm. Dur seninle arkadaşlık şeyi atıyorum.
Neredesin? 943. David. Geçiyorsun.
Vallahi ben de burada saçma sapan bir şekilde yaşıyorum ama win alabiliriz. Eğer grileri yenersek. Şu an grilerle eşitiz.
Aga GL Yellow Dragon şu an GL Yellow Dingo ve 943 şey mavi. Yani siz deneyebilirsiniz. Adam seni galiba.
Adam beni almadı, görmedi herhalde, bilmiyorum. Arkadaşlar ben ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben bu oyunun e-spor
Adalar kazandı. Şu büyük adalar kazandı ya. Büyük adalar.
alıyorum.
Ha.
Hayır.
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 Hayır. Çarptı adam sana.
508 kim? Var ya Ömer'le biz aslında bu oyunda bir e-spor grubu yapsak.
Şu gri büyük adalar, böyle adalar alan sen misin?
He.
Güzel. Yalnız bir adam maviye bağlı. Bu 943 galiba.
Bir tane adamı alıyorum. Çinli.
Onu bir almaya çalışma.
Büyük.
Sakın ata almaya çalışma.
Alıyorum ki ben Çinliyi.
O, almayı dene be.
Vallahi billah. Bitiriyoruz.
Hayır.
Herif gidiyor.
Hani neredesin?
Oğlum şu an o denize baksan şeye, Ege denizine. Çoğu yerde ben varım zaten.
Oğlum Ege'nin çoğu yerinde sen varsın da. Mavinin adayım alacağım.
Aga o Çinli'yi aldık galiba.
Hayır alamadım.
Çinli.
Aga. Çilli mi?
Ha Çinli. Çinli nerede oğlum?
Nerede Çilli?
Vay!
Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Siyahlardan hiç eser kalmadı. Yani sizin yenme ihtimaliniz %0.
Ben mi kaldım lan? Evet. Aldılar mı? Yok ama
Dafik'te de
takım mavi ve yeşil kazandı. 1.52 altın kazandı.
takım kayıp kazanları.
Arkadaşlar hazır dedim.
Hazır dedim. Gördün mü beni? Benim adım
Bro bro bro. Aga
900.
adlarımız düzeldi.
Hani aç şunu.
Aga İzmir taraflarına gel.
Direkt İzmir'e geldim ben.
Aga dur ben
Biz hiç aynı takımda olmadık. Bu arada ben bir tane şeyi beyaz gözüme kestirdim.
senle şey istedim. Saldırmazlık paktı gel. Müttefiklik.
Tamam ben de sana müttefiklik attım.
Tamam. Çok güzel.
Aga şu şeyi gördün mü? Aga ben bu arada dördüncüyüm. Şu K'yı alırsam belki birinci bile olabilirim. K büyümesin.
Bak şu aga senin takımdan şunları al.
Alırsam sekizinci. Alabilirsin onları. Aga ben şu an çok büyüdüm de birinci çok ilerlerde olan bir tane beyaz yan yana kaldım aga. Beyaz beni alabilir. Siz Allah bu
Ya bu herif kim? Ha gölmüş lan o.
Abi ben anlamadım.
Ya geç geç. Evde kahve var mı? Git oğlum ya. Allah Allah.
Kime dalıyorsun?
Git sana bir saldırsam. Saldıramazsam. Yusuf senden biraz toprak alabilir miyim?
Al al. Bu arada ben o heriften daha güçlüyüm.
Anne, bu senin şifa. Ben hemen Mermi'den bahsediyordum.
Ya ama.
Hayır. Ada ada.
Ada alamadım ya.
Aga dünya haritalı beklerim. Türkiye haritalı.
Tamam. Aga ben
Abi İstanbul. Doğru bir yer bu arada.
Tamam, ben Çanakkale Boğazı'ndayım. Arkadaşlar bu arada bu bug benim yaptım.
Of iyi.
İkisinin arasına geçip tam bir nokta falan, bir piksellik falan bir...
Gel buraya.
Seni az önce bayağı bir listede ilerlerde gördüm.
Bay bay Türkiye.
Ney?
Türkiye'de bir adam yiyorum, hadi git.
O oyuncu bu arada net. Bot değil.
Tafi hadi. Tafi. Yapar Japan git buradan.
Ya bot bile gelmiş bana dalıyor ya.
Sonra şuradan ben bir saldırırım. Sonra şuraya da bir girerim.
Ya şu player 827 biri player 827 alsın üzerim.
Sonra USR'lerim aşağıda.
Aha biri bana boost attı.
USR.
Bot bana.
USR'yi yiyoruz. Lan Batu'yu sakın.
Hayır. Hayır.
Haydi bro.
Yes ada.
Haydi bro.
Ada.
Yeme beni. Yardım edin.
Ne oldu?
Get out. Lütfen gelin. Yes. Hayır. Neyse. Bu sene ben öldüm.
Tamam. Hadi.
Gücün kaç?
Oğlum çok küçük bir yerdeyim ve gücüm şu anda 16.000. Hatta biraz da daha da artabilir. Çünkü büyük bir adanın bir kısmını ele geçiriyorum.
Seni yiyen var mı şu an?
Yok.
Çıkabiliyor musun sen?
Ne?
Ha, çıkabiliyor musun?
Çıkabiliyorum ama birazdan öleceğim. Net. Çünkü bir tane çok güçlü bir adam bana saldırıyor. Ben bir sürü bir ada ele geçirmeye çalışıyorum.
Öldün mü?
Yok daha ölmedim. Şu an adam biraz saldırdı sonra bıraktı.
Aga bizim boğazı falan almamız lazım ya.
Oğlum boğazlar mantıklı bak. Adamların direkt askeri gücünü engelleyebiliriz.
Hem gemi atmaya da sahip oluruz. Gemilere de sahip oluruz. Bir adam böyle çevresindekileri alırsak zaten adam otomatikman ortada kaldığı için hiç gemi de yollayamayacak.
Yani
Böylece olayı kıstırıp kapan taktiğiyle yiyebiliriz. Sen öldün mü?
bu oyun aslında öyle rastgele al kanka tıkladım aldım oyunu değil zaten. Strateji oyunu.
Ya aga sen öldün mü?
Yok.
Çıkabilir misin diyeceğim.
Aga bekle. Şu an kendimi aşırı güçlendiriyorum. Aga ben şu anda Ege Denizi'ndeki tüm adaları ele geçiriyorum. Yani geçirmeye çalışıyorum. Abi bir tane adam bana dalıyor. Şurada ufak liman gibi bir yer kaldı bende ama o da gitti.
Tamam.
Kaybedebilirim. Adam eğer full time benle uğraşırsa zaten kaybederim.
Oğlum herkes de şey ya, Japon, Rus, Fransız. Sadece bir tane Türk var şu an. Koreli var. Arap var.
Bir şey değil mi? Oğlum biz kazanacağız lan. Kazanacağız biz.
Aga
Bir şey değil mi? Şu anda siyahlar %88 önde. Şu anda 92 bile oldu. Ben tüm adaları işgal ediyorum. Şu anda adaların hepsi.
güzel bak. O zaman Çanakkale Boğazı'nı ele geçirmek için Çanakkale'ye yerleşelim ve aynı takımda olmayalım.
Şu anda var ya Çanakkale Boğazı siyahlarda olduğu için arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Allah. Rahat rahat gittim yani. Ve victory.
Bitti mi?
İşte bu be! İşte bu!
Şu anda zombi mod girdik.
Ada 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 ada. Ada var.
Madagaskar.
Evet ada ada işte. Abi.
Yes, sen de beyazsın.
Evet. Oğlum hatta beyaz olarak şu an ikinciyim ben. Oğlum imparatorluk tacını bir alıyorum bir geri kaybediyorum lan.
Bir. Evet. Bu arada bu adada full bot var ikimiz dışında. Deadland dışında herkes. Şu anda ikimiz dışında herkes bot. Adada. Ha bu Last Bastion belki bot olmayabilir.
Yiğit vurdum. Etrafımı sarılı tabii.
Evet saldırıyoruz.
Emre ben tükürüyorum. Daha doğrusu büyüyemiyorum. Bir tane ada gördüm de adam yardım yapacağım adama.
Hayır lütfen hepsini alma, ben de alacağım. Güçlü. Gel buraya.
Lan.
Ne oldu?
Gemim. Hayır. Ben şuraya gideceğim.
Aga hiçbir yere gidemiyoruz şu an.
Ben buraya gideceğim. Burada büyüyeceğim.
Oda buldum.
Aga.
Ha.
Galiba karşı taraf zombi. Biz insanlarız.
Olabileceği zombiler çıkar öldü.
Ya zaten oyunda bot da çok. Yes.
Ben adamı aldım. Sen de adamdan şuraya gideceğim.
Ben bu arada arkadaşlar şurada siyah...
Saldırı! Bizim odaya geliyor.
Kim yapıyor? Hayır.
Saldırı!
Ben burada savaşıyorum. Hayır. Çok zorlanacağım birazdan. Hayır hayır. Fazla adam saldırıyor. Fazla adam saldırıyor. Oğlum ben bayağı büyüdüm.
Ben çok güzel.
Ben bayağı büyüdüm. Ama çok çok fazla adamla savaşıyorum.
Benim geminin hızlı gitmesi lazım.
Aga bana para ver, para, boostla, boost boost.
Buz! Buz! Al parayı. Tamam mı? Çok kasıyor bende.
Tamam. Şimdi görsün bakalım he.
Bir şey göreyim ben.
Şimdi ne yapıyorsun?
Oyun dondu. Of. Heh. Şimdi tekrar don.
Hadi bakayım.
Benim odam. Yardıma geldim, yardıma geldim.
Ne oldu?
Oğlum, bu odama gel. Şunu diyeceğim ben.
Aga. Harika gidiyoruz. Bu sen misin? Ha o sen miydin?
Ada buldum. Adaya gidiyorum. Hayır. Hayır. Sakın. Cüret bile etme lütfen lütfen. Hayır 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 hayır. Yes. Bizimkileri indirdi o geliyor.
İndirdi be helal.
O da benim. Ya adamı aldınız ya.
Ya şu an ne yapacağız?
Savaşacak adam kalmadı ki.
Dur.
Kazandık.
Adamlar savaşsın diye bir destek yapalım.
Ben destekliyorum şeyi.
Ben de destekledim. Herif oradan aldı. Şu da oradan alacak. Victor Küçük bir ada var. Helal olsun. Ama adam giriyor. Adam giriyor. Empire.
Empire adam mı giriyor?
Aga. Yes. Yes yes yes. Yes yes arkadaşlar.
Zombi girek tekrar.
Ne?
Tekrar zombi girek. Ben hazır verdim.
Arkadaşlar zombi güzel ama aga video yarım saat olması bayağı keserim ben. Bayağı sık sık kesiyorum artık videoları.
Tamam.
Böylece hani yani 30 dakikalık video bile 10 dakikaya çıkarabiliyorum.
Bizim ada.
Madagaskar'a. Beyazım.
Yine ada.
Ben beyazım.
Aa ben şeyim. Nasıl söylesem onu?
Beyazsın.
Ya. Oğlum. Fark etmeyecektim ben sana şaka yapacaktım. Uf abine bak şimdi.
Aa, üçüncüyüm lan, ikinciyim. Birinciyim.
Hayır ver o zaman benim olacak. <laughs>
Helal olsun. Helal.
Gel lan buraya. Büyü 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 büyü.
Ben bunu yanlışlıkla bastım. Hadi bakayım. Dur dur dur. Biraz toksiklik zamanı.
Hayır. Birinci ben değilim.
Aga.
Birinci siyah. Siyah. Birinci bir tane siyah. Çabuk adam almam lazım. Şurayı almam lazım. Çabuk adam. Hayır orayı almadım. Tam attım ya. Hadi. Aa. Giriş yaptım be. Gelin şimdi büyümem lazım.
Oğlum bir şey değil mi?
Şu aradan alabilirim adamı. Şu adamı alabilirim. Çok güçlüyüm.
Arkadaşlar oyun.
Bye bye. Rubber Court. Bye bye Rubber Court. Bye bye Returning Nature. Returning Nature. Yardım. Bye bye Returning Nature.
Oğlum gemi bug'ı var.
Sana da görüşürüz.
Gemi bug'ı var.
Sana da görüşürüz. Git buradan. Destek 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 istiyorum.
Para yolladım.
Çok iyi savaş veriyorum. Of, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hayır, adamı da para yolluyorlar. Adamı da para yolluyorlar. Benim para bitti.
Bana da yollayın. Bana da yolla.
Para bitti para.
Olsun. Maddi destek istiyorum.
Oğlum tüm parayı yolladım, para bitti.
Sen almam lazım. Hayır hayır. Ya.
Bir şey değil mi?
Bakın bir zamanlar birinciydim. Şimdi 34.'yüm ya. Has. Has. Has.
Adam mı geliyor?
Oyundan şimdi. Has. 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 Saldır. Saldır.
Para verdim. Ama param yok ki.
Olmadı.
Hayır ya.
Hayır hayır. Hayır yo.
Oyunu bıraktım tamam. Şimdi son bir tur daha girelim.
Son bir turda Battle Royale bir girelim.
Savaş Royale işte. Battle Royale. Hazır verme.
Hazır vermedim.
Hazır ver.
Tamam, bu harita güzel. Ben hemen arkadaşlar çikolatamı alıp geliyorum. Başka bir çikolata alacağım. Ama tur çabuk girecek. Onun için tur bekleyeceğim mecburen. Arkadaşlar son turumuz. Ondan sonra Minecraft videosu çekmeyi düşünüyoruz. Onun için de
Türkiye. Bursa. Hangi renksin?
yanındayım.
Aa. Ben şimdi kaleye doğru gittim.
Arkadaşlar bu arada
Sonra orada kaldım.
ben yaşadığım şehire doğru gitseydim keşke ya.
Boş ver yaşadığın şey.
Neyse, yaşadığımız yeri öğrenmesinler. Yaşadığımız yere gidemedik. Ama öğrenmesinler. Aslında yakınım la.
Ben güzel bir...
Hayır ya, bu sen kimsin?
Ben şu adada...
Sen kimsin? Abi sana dem ya abi çık git.
Ben benim.
Lan. Lan oğlum.
Bana ne? Abi!
Hayır.
Hayır!
Hayır.
Hayır!
Ya. Ya çık kapat videoyu sen de.